Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Laundry Simulator'e gelen güncellemeye bakacağız. Ama ondan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı, bir de eğer fikirleriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir de kankamın kanalı olan Game Bebeğin Fan'a da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, keyifli seyirler. Şimdi buraya bir isim verelim. Ne yazalım? M Y E Game Lawn, çok uzun oldu. Neyse. Bundan anlaşılır zaten. İşte kanalımızın ismini yaptım gibi düşünün. Evet, bu güzel. Okey. Ya ben bunları biliyorum kardeşim, bana bilmediğim şeyleri öğretme ya. Bildiğim şeyleri öğretme bana. Ne? Neden burayı gösteriyor bu? Gelen güncellemelere bir bakalım şimdi. Tableti bir aç. Önce tableti aç. Makineler. Ütü falan var. Raf var işte. Süslemeler var. Oo. 1000 dolarlık lisans var. 1400'lük lisans. Bir de 1900'lük. Seviye 6'da açılacak. Büyüme açık mı? Evet, açılmış büyümelerde. Tamam. Şimdi biz bir dükkanımızı açalım. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir. Dur şunu şöyle alsak. Biraz daha böyle yaklaştıralım. Oyunun sesi mi hiç yok? Heh, tamam. Tık şöyle farklı dizelim. Böyle. Bekleyin müşteriler, geliyoruz.
Neden böyle duvar yapmışlar buraya, anlamadım gitti. Tamam, güzel. Güncellemişler oyunu. Asistan mı? Ya ben biliyorum, bana niye öğretiyorsun? İkisini niye verelim ki? İki makine, Allah Allah. 7 dolar bahşiş. Abi ne biçim bir sakal var sende, o ne öyle? İronik. İki tane makine mi? Allah Allah. Oyun çok farklı olmuş. Aa, ütü masası yok. Mutsuz oldu, bahşiş vermedi. Ya ya ya. Dur, değil şu. 37 tutuyor. Hala mı yok ütü makinesi ya? Bir tane var. Ütü makinesi buglanmış.
Paraları toplayalım. Tamam, bunlarda para çıkmıyor. Tamirlerini yapalım. Hepsinde tamire ihtiyacı varmış. Ya siz neden bakta kaldınız burada? Bunu satamadık. Ya ya ya. Dirty. Bari bunlar bize para getirsin çöpler ya. Peki bunlar ne olacak burada? Bunu da sat. Rafı da satalım. Her şeyi satalım.
De fıs fıs. İyi de bunlar neden buglandı ya? Hiç güzel olmadı. Şu çiçeği böceği de sat ya. Ne gerek var? Kaktüs mesela. Ne işi var kaktüsün dükkanda? Bu hala burayı gösteriyor. Bu şekilde ütü aldım. Paraları da çekelim. Allah Allah. Türkçe de eklememişler hala. Hah, gitmişler, tamam. Aa, bu ütü farklı.
Bu buna neden yaklaşmıyor? Allah Allah. Bayağı fazla ütü masası oldu. Aç dükkanı. Arkadaşlar, ben şimdi videoyu durdurayım. Lisans açacak kadar bir para biriktireyim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, güzel para biriktirdim. Seviye 6 da oldu. Ve burada diyor ki Buy License 5. Use the tablet to purchase the fifth license. 5. lisansı satın al diyor tabletinden. Tabletinden 5. lisansı satın al diyor. Şunların bir dur tamir ihtiyaç var mı bakalım. Bu sağlam. Bunun tamir işi var. Bu da tamam. Evet. Bir de makinelere bakalım. Bunu yaptık. Bu da tamam. Bu tamam. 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 Evet. Evet, çok güzel. Para var mı? Para bunlarda. İyi para çıkıyor onlardan. Harbi güzel para geliyor. Evet, 1473 dolar oldu. Tamam, bütün müşteriler gitti. Şimdi posteri şöyle alalım. Bunu da sat ya. Bu nasıl sandalye? Sat. Bunu kaça satıyor satmak istesem? 50 dolar.
Belki bu tarafa taşıyabilirim makineleri. Daha biraz daha köşeye. Şöyle. Bakalım buraya sığıyor mu? Tamam, o zaman bir tane daha bu makineden alalım. Bir tane bu makineden aldık. Belki bunları da buraya alabiliriz. Yapma be, sığmıyor. Zaten götürülecek en sonunda. Bunları böyle alsam. Bu makineden de bakayım iki tane sığıyor mu? Sığmıyor. O zaman bir tane daha bundan alalım. Şimdi bir tane ondan, iki tane şunun, iki ondan alsak. İki tane bu makineden alalım. Bir tane bundan alalım. İki bundan. Bir bundan. 190 da bunlara gitti. Bunları yerleştir.
18 dakikalık video oldu. O zaman ben durdurayım. Böyle 2000-2500 dolar olduğunda tekrar kaydı başlatayım. Ve arkadaşlar bir günün daha son bunlarda bakalım ne kadar para var. O 45, 60. Bunu sizlerin de görmesini istedim. 24 bunda var. 36 bunda var. 10 dolar, 10 dolar, 20, 2024 dolar oldu. Bunu da aldık 2116. Şimdi ben tekrardan videoyu durduracağım ve paramız 3000 dolar olduğunda iki yeni lisans birden açacağım. Arkadaşlar, Laundry Simulator makinelerde ne kadar para birikmiş? 10 dolar, 20, 10, 10 dolar burada, 10 dolar burada, burada yok. 36 dolar, 36 dolar burada birikmiş. Burada 24, burada 12, bunda 45, 45 bunda, 60 bunda, 75 bunda, 90 dolar, 75, 65, 75, tamam. Bunları topladık. Bir de bahşişi alalım. Aldık. 3233 dolar. Şimdi ne yapacağız? Lisans açacağız. Bu lisansı aldım. Bir de bir boyda büyüme yaptım. Nere açıldı? Bura açıldı. Güzel. Şimdi şöyle yanlamasına bakalım makinelere. Şöyle.
Bakalım şu makine sığıyor mu? Tamam, sığıyor. O zaman iki tane daha bu makineden alabiliriz. Şu posteri de satalım mı ya? Ne yapsak? Sat. Obje 10 dolar. Tamam. Şimdi iki tane daha oraya makine sipariş edeceğim. Şu temizlik malzemelerini de bir yerleştirelim. At bunu. Bunu da yerleştirdik. Spreyleri de yerleştir. Evet. Şimdi bakalım ürünler. Şundan iki tane aldık. Sonra 100 dolarlık yeni makineler gelmiş. Bunlardan da 6 tane alalım şimdilik. 6 tane bundan aldık. Diğerlerinden bir şey var mı? Bundan da bir 4 tane de bundan aldım. Satın al. Ürünler gelince ben de geliyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bunları bir rafımıza dizelim. Gördüğünüz gibi oldukça çok sayıda eşya var. 3200 dolardan 403 dolara düştü para. Epey bir gelişme yaptım. Artık bu gelişmeden sonra da yani bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alırım. Şu anda 24 dakikadır oyunu kaydediyorum video olarak. Bir saatten uzun süredir oynuyorum ama. Gerçekten bir saatten fazla olmuştur. Yepyeni makinelerimiz geldi mi beyler bayanlar, koşun dükkanımıza. Bunlar da daha fazla para olacaktır diye düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde şeye gidebiliriz mesela. Bütün makineleri son seviyeye. Mesela bütün makineler son seviye olur.
Eskilerini satarız, yenilerine yer açarız. Buraya da iki tane yine bu eski makinelerden aldım bu arada. Böyle dursun. Güzel. Şu posteri birazcık yukarıya alalım. Neyse bu da böyle kalsın. Ya da bakalım şimdi sığar mı? Bak yok, sığmaz bu böyle. Yan sığar mı? Güzel oldu, güzel. Bunlar yeni makinelerimiz. Bunlar ondan önceki son seviyeler. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda veya videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla, seviliyorsunuz.